Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, dolu dolu bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde Euroleague'de oynanacak Barcelona Kızıl Yıldız, Bayern Münih Alba Berlin karşılaşmaları ve Spor Toto Süper Lig'de haftanın açılış maçı Konyaspor Galatasaray mücadelesi yer alacak. Arkadaşlar, gündemimiz dop dolu olacak bugünlerde. Basketbola doyacağız, futbola doyacağız. Umuyorum ki kazanmaya doyacağız. Sizlerden tek bir ricam var. Daha geniş kitlelere yayılabilmek adına sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Anlatması on saniye, uygulaması üç saniye. Bu şekilde bana destek vermiş olacaksınız. Önce basketbol maçları ile ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşayım. Ardından Konyaspor Galatasaray karşılaşmasını biraz daha kısa bir şekilde değerlendirmeye çalışacağım. Barcelona Kızıl Yıldız'la başlayalım. Türkiye saatiyle yirmi iki otuzda oynanacak bu mücadele. Barcelona bu sezon Euroleague'de çıktığı yirmi sekiz karşılaşmada on sekiz galibiyet on mağlubiyet alırken Kızıl Yıldız ise yirmi sekiz maç sonunda on iki galibiyette kaldı. on altı kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. Barça iç sahada on dört maçta on kez güldü. Kızıl Yıldız ise deplasmanda bu sezon şu ana dek on beş maçta beş galibiyet alabildi. Şimdi Barcelona cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye, Barcelona'da hedef normal sezonu ilk dörtte bitirmek. Artık birinci sıra biraz onlar için gerçek dışı olur. Çok az maç kaldı. Son Fenerbahçe Beko mağlubiyetiyle ikili averajı da temsilcimize verdiler. Onlar da temel hedef artık ilk dört içerisinde bitirmek ve playoff'a ev sahibi avantajıyla girmek oldu. Koç Šaras Jasikevicius Olympiakos maçının ardından özellikle gece kulübüne gitmesiyle Yunanistan'da fazlasıyla eleştiri oklarının hedefi haline büründü. Ya haklılar mı? Kesinlikle haklı Barcelona taraftarı veya Barcelonalı gazeteciler. Jasikevicius'un evet eğlenmek en doğal hakkı ama bu bir mağlubiyetin ardından ya da takım bu kadar eleştirilirken, bu kadar kötü oynarken, peş peşe başarısız sonuçlar alırken bu kadar da rahat bir şekilde olmamalıydı. Ardından Fenerbahçe Beko maçında bir reaksiyon gösterirler mi? Göstermediler. seksen bir yetmiş üç kaybettiler bu mücadeleyi de. Bu karşılaşmada Barcelona adına Nikola Mirotic on dokuz, Tomas Satoransky on dört sayı kaydetti. Son haftalarda Satoransky'nin kötü giden Barcelona'da formda oyuncu olduğunu, yüzleri güldüren belki de tek faktör olduğunu söyleyebiliriz. Tabii şimdi burada Laprovittola'nın Satoransky'ye destek vermesi, Mirotic'in her zamanki gibi takımın liderliğini yapması önemli. Jan Vesely'nin üzerinden de oyun kurabilecek potansiyelleri var. Barcelona hücum çeşitliliği Kızılyıldız'a nazaran çok daha yüksek bir ekip.
Kızılyıldız'da Facundo Campazzo evet Euroleague'de oynamaya başladı ama çok da bir şey değişmedi onlar adına. Peş peşe mağlubiyetler devam ediyor. Şimdi Euroleague'i bir kenara koyacak olursak Adriyatik Ligi'nde de hafta sonunda Partizan'a karşı kaybetmişlerdi. doksan iki seksen bir mağlup olmuşlardı derbide ve derbinin büyük bölümünü aslında önde oynamıştı Kızılyıldız. Maçın sonunda da olaylar vardı. Yumruk yumruğa kavgalar vardı. Kızılyıldız'da da yine işler çalkantılı bir şekilde devam ediyor son dönemde. Ben bu maçta Barcelona tarafındayım. Kaliteleriyle, seyirci destekleriyle bu maçta Kızılyıldız'dan çok daha ağır basıyorlar. altı buçuk handikaptan maç sonucu bir görüşüm mevcut. Arkadaşlar katılda iyi işler yapıyoruz. Özellikle Mart ayı kasası sistemi yüzleri güldürüyor. Peş peşe altı kuponu kazanmıştı. Geçtiğimiz günlerde bunun duyurusunu da yapmıştım sizlere. Şimdi gelin katılda Mart ayında ne gibi revizeler yaptık onlara bir değinelim. Tabii önümüzde Nisan var, Mayıs var. Yeni kasa sistemlerimiz olacak. Özellikle altın ve platin üyelik paketlerle, üyelik paketlerine sahip dostlarımızla paylaştığımız aylık kasa sistemlerimizle ilgili detayları iyi dinleyin derim. Sonrasında Bayern Münih, Alba Berlin, Konyaspor, Galatasaray maçlarıyla devam edeceğiz videomuza. Yeni bir aya girerken Mart ayı kasası ve yeni N B A kasası sistemi ile ilgili bilgilendirmeler yapmak için karşınızdayım. Mart ayı kasası sistemiyle başlayalım. Mart ayı kasasına altın ve platin üyeler katıl butonundan destek veren altın ve platin üye olan arkadaşlarımız erişim sağlayabilecek. Sistemde paylaşılan her maçla ilgili kısa açıklamalar verilecek. Düzenli olarak kazanan, kaybeden maç kupon istatistiği tutulacak ve otokontrol sağlanmaya çalışılacak. Sistemimizde geçtiğimiz aylara kıyasla temel değişiklik sadece kombine değil, zaman zaman tek maç üzerinden de paylaşımların olacak olması. Bu sistem all-in, yani hepsini bas bir sistemsizlik değil. Mantıklı ve belirli birimlerle ilerleyerek uzun vadede, yani aylık süreçte karı hedeflemekteyiz. Kasa sistemimizde yaklaşık olarak yirmi tekli ve yirmi kupon paylaşımı yapılacağını öngörmekteyiz ilk etapta. Temel hedefimiz kazanma kaybetme psikolojisini yönetip üç dört adım ileriyi düşünerek ilerlemek ve ay sonunda artıda olmak. Peş peşe kazançlar ve peş peşe kayıplar Mart ayı kasasında mutlaka olacaktır. Sabırlı ilerlemek ise bizi kazanca götürecektir. Oranları ülkemizde yasal oynatıcı olan iddaanın resmi sitesinden alacağız. Sistemdeki ortalama kupon oranını iki ila iki elli arasında, ortalama tekli oranını ise bir kırk ila bir altmış yedi arasında öngörmekteyim. Martingale sistemini biraz daha mantığımızla harmanlayarak yarı martingale bir sistem oluşturacağız ve bu şekilde ilerleyeceğiz.
Evet, Mart ayı kasası sistemine katılmak için siz de katıl butonundan, videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğundan üyelikleri inceleyebilir, altın veya platin üyelik edinebilirsiniz. Bir de yeni N B A kasası sistemimiz var. Bu kasa sistemimizde ise N B A ile Euroleague özel, altın ve platin üyeler görebilmekte. Bu kasa sistemimiz All-Star arasından sonra N B A'de dinamiklerin yerine oturmasıyla normalde paylaştığımız N B A kasası sistemini revize etmemizle oluştu. Bu sistemdeki paylaşımları az önce de belirttiğim gibi katıldan destek veren platin üyeler, altın üyeler ve N B A ile Euroleague özel üyeler görebilecek. Temelde Mart ayı kasasıyla benzer mantıktan oluşacak aslında. Sistemde bu ay farklı olarak sadece kombine değil tekli paylaşımlar yapacağız. Bunu tekrar vurgulamak istiyorum. Burası önemli bir nokta. Kombinelerde ortalama olarak iki ila iki kırk beş, iki elli arasında, teklilerde ise bir kırk dört ila bir yetmiş aralığında oranları öngörmekteyiz. Peş peşe kazançlar ve kayıplar mutlaka olacaktır. Temel amaç üç dört adım ileriyi görerek ayı kârda kapatmak olacak. Sistemimiz yine all-in değil. Bu bir sistemsizliktir. All-in asla değil. Yarım martingale bir ilerleyişte olacak. Ay boyunca yaklaşık olarak on beş tekli ve on beş kombine paylaşılacak. Kazanma ve kaybetme psikolojilerini doğru yönetmek, buna göre kuponları birimleri, birimler ile ayırmak, oynamak mantığıyla ilerleyeceğiz. Oranlar yine ülkemizdeki yasal oynatıcı olan iddaanın resmi sitesinden alınacaktır. Tekrar vurguluyorum, sizler de yeni N B A kasası sistemine katılmak isterseniz videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanından katıl kutucuğuna tıklayabilir. N B A ile Euroleague özel altın veya platin paketten birini seçip ayrıcalıktan faydalanabilirsiniz. Gündemimize devam edelim. Bayern Münih Alba Berlin karşılaşması Türkiye saatiyle yirmi iki otuzda oynanacak bu mücadele. Bayern Münih bu sezon Euroleague'de yirmi sekiz maçta on bir galibiyet on yedi mağlubiyet aldı. Playoff yarışından artık koptuklarını söyleyebiliriz. Alba Berlin ise yirmi sekiz maçta yedi galibiyet aldı. Onlar da playoff hakkını matematiksel olarak artık kaybettiler. Alman derbisinde prestij mücadelesi olacağını söylememiz mümkün. Bayern Münih son dönemde iyi basketbol oynuyor. Alba'ya nazaran iyi basketbol oynuyor ama Alba Berlin'de her zaman söyleyecek sözü olan bir takım. Her takıma karşı kendi basketbolunu oynuyor Israel Gonzalez'in ekibi. Devamlı hücum merkezi ve Luke Sikma üzerinden, dört numara üzerinden, dört numara üzerinden hücumlarını şekillendirerek tempoyu yüksek tutarak oynayan bir takım. Ben bu maçta Alba kaynaklı, yüksek skorlu, yüksek tempolu bir maç bekliyorum. yüz elli sekiz buçuktan üst denenebilir. Konyaspor Galatasaray karşılaşması Spor Toto Süper Lig'de yirmi altıncı haftada perde açılıyor. Konya'da açılıyor. Konyaspor yirmi dört maçta otuz bir puan topladı. Son dönemdeki o kötü gidişe geçtiğimiz hafta dur dediklerini söylememiz gerek. Galatasaray ise peş peşe galibiyetler almaya devam ediyor. Ligde altmış puanla zirvedeler. Fenerbahçe'nin şu anda maç fazlalarıyla dokuz puan önüne geçmiş durumdalar ve şampiyonluğa koşuyorlar. Bakalım neler olacak. Şampiyonluk yarışından son haftalarda kızışmasını bekliyorum biraz daha. Galatasaray Konya deplasmanında puan kaybedebilir mi? Bence kaybedebilir. Taraftan uzak durmanın gerektiği bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Ben bu maçta kornere yöneleceğim. Galatasaray maçlarında çok fazla korner oluyor. Zaten kanat takımlarını seven, önemli kanat oyuncularına sahip bir takım Galatasaray. sekiz buçuk korner üst, dokuz buçuk korner üst görüşleri mevcut. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.